Merhaba Ömer. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi, beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip, yerine senin için çok daha mutlu, huzurlu, sağlıklı, özgüvenli ve bereketli bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu 21 gün boyunca her gün dinlenirse, insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. Şimdi başlıyoruz Ömer. Öncelikle derin bir nefes al ve ver. Bunu tam 3 kez yapalım. Bir nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Son bir kez. Nefes al ve ver. Ömer, şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. Ömer, aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. Beyaz bir bulut gibi boşlukta ilerliyorsun. Yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştın. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. Ömer, şimdi değişim vakti. Dinle. Ömer, sen çok güçlüsün. Ömer, sen çok başarılısın. Ömer, sen çok akıllısın. Sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin.
Ömer, özgüvenin çok yüksek ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor. Ömer, sen çok değerlisin. Değer görmeyi en çok sen hak ediyorsun. Ömer, sen aşkı hak ediyorsun. Sen çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorsun. Ömer, sen çok bereketlisin. Sen çok zengin olmayı hak ediyorsun. Ömer, sen hayatta her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Ömer, hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. Ömer, her işin yolunda gidiyor. Çünkü sen çok şanslısın. Ömer, hayatın senin için çok güzel sürprizleri var. Bu sürprizleri mutlulukla kabul et. Ömer, sen hayallerinin gerçek olmasını hak ediyorsun. Ömer, sen çok azimlisin. Hayatta her ne olursa olsun hiç vazgeçmiyorsun ve hiç vazgeçmeyeceksin. Ömer, sen çok sağlıklısın. Beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok. Ömer, sen istediğinde her şeyi başarabilirsin.
Ömer, şimdi en önemli kısma geldik. Bilinçaltında kara bir kutu var. Şimdi bu kutuyu boşaltma vakti. Yerini huzurla, mutlulukla, sağlıkla, özgüvenle ve bereketle dolduracağız. Dinle. Ömer, bugüne kadar yaptığın bütün hatalar için kendini affetmeni istiyorum. Şimdi içinden sakince tekrarla. Bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum. Ve ruhumu özgür bırakıyorum. Ömer, şimdi çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi teker teker affetmeni istiyorum. İçinden sakince tekrarla. Bugüne kadar beni üzen herkesi affediyorum. Ve ruhumu özgür bırakıyorum. Ömer, şimdi sadece dinle. Mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Huzuru hayatıma kabul ediyorum. Bereketi hayatıma kabul ediyorum. Ben çok zengin olmayı hak ediyorum. Aşkı hayatıma kabul ediyorum. Ben çok sevilmeyi hak ediyorum. Ben çok değerliyim. Değer görmeyi hak ediyorum.
Başarılı olmayı seçiyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Zengin olmayı seçiyorum. Hayallerimin gerçek olmasını seçiyorum. İstediğim hayatı yaşamayı seçiyorum. Öfkeyi ve kıskançlığı hayatımdan çıkartıyorum. Sabırlı olmayı seçiyorum. İyiliği ve iyi insanları hayatıma kabul ediyorum. İyiliği seçiyorum. Kötülüğü ve kötü insanları hayatımdan çıkartıyorum. Ben çok değerliyim. Kendime inanmayı ve güvenmeyi seçiyorum. Kendimi ve herkesi affetmeyi seçiyorum. Ömer, sözün gücü. Değişim başladı. Artık hayallerin birer birer gerçek olacak. Sadece inan ve kendine güven. Unutma, sen çok değerlisin. Ömer, şimdi müzik eşliğinde huzurlu ve sakin bir uykuya dal. Bir süre sonra hayatındaki olumlu gelişmelerin hepsi senin hakkın. Unutma, sen çok değerlisin.